Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pes iki bin on yedi için seyirci kaldırma yamasını kuracağız. Şimdi indirmiş olduğumuz dosyayı açacağız. Burada üç adet klasör var arkadaşlar. Eğer ki, e, stadyum yaması yok ise en üsttekini kurmanız gerekiyor. A K veyahut da A K stadyum yamasını kuruyorsanız ortadakini, e, Smoke Patch'in paylaşmış olduğu stadyum yamasını kuruyor iseniz bunu kurmanız gerekmektedir. Eğer ki arkadaşlar kanalımda şuradaki stadyum yamasını kullanıyorsanız şunu kurmanız yeterli olacaktır. Şimdi ben A K A Z stadyum, e, üzerinden size kurulumu göstereceğim. Yine diğer kurulumlarda aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir farklılık bulunmuyor. Klasörü açtık. Burada bir tane C P K dosyası var. Kopyaladık ve pes on yedinin kurulu olmuş olduğu dizini açıyoruz. Download klasörüne geldik ve buraya yapıştırıyoruz. Karşımıza soru gelir ise devam diyeceğiz. Şimdi de aktifleştirme işlemini yapmamız lazım. Programı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Program açıldı arkadaşlar. Üst kısmı pes on yedinin kurulu olmuş olduğu dizindeki download klasörünü seçiyorsunuz. Ardından karşınıza bu şekilde bir, e, dosyalar gelecek. Kullanmış olduğunuz, e, yamalara burada sırayla tik koymanız lazım. Hepsini arkadaşlar tik koyun kullanmış olduğunuz yamalara. Daha sonrasında ise şuradaki C P K'ya tik koyduk. Bu şekilde sağ bölüme hemen, e, ekleniyor. D L C'yi no D L C yaptık. Generate dedik ve işlemimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde seyirci kaldırma yamasını pes on yediye kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.